Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kuyumculuk gündemi tabii hızlı değişiyor. Bu haftanın gündemi de tüm Türkiye'de konuşulan bir konu. 104 yıl sonra Darphane yeniden Reşat altını basmaya başladı. Peki özellikle kuyumcularımız bu konuda ne düşünüyor? Tabii merak ediliyor. Ankara'ya uzanacağız. Ankara'da Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Timuçin Sönmez var. Başkanımıza soracağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Mustafa Bey. Buradan bizi izleyen herkese selam söylüyorum. Selam gönderiyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Bize saygılar sunuyoruz İstanbul'dan. Başkanım tabii söylediğim gibi 104 yıl sonra Darphane Reşat altını yeniden basmaya başladı. Nasıldı özellikle vatandaşın Reşat altına ilgisinin devam ettiği yönünde özellikle bilgiler vardı. Yeniden basılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani yapılan her şey güzel olur. Öncelikle bu işe emeğe geçen herkese buradan şükranlarımızı sunuyorum. Hem de teşekkür ediyorum. Bu reşat altınlarla ilgili hem kamuoyunda olsun hem bizim sektörümüzün içinde olsun bazı anlaşmazlıklar oluyordu. Çünkü Sultan Reşat dönemi olduğu için Osmanlı zamanı, Osmanlı geniş bir coğrafyaya sahipti. Farklı bölgelerden gelen ürünler de vardı. Onlar hakkında satıcıyla alıcı arasında bazı nizalar oluşabiliyordu. Ama şimdi Darphane basmaya başladı. Artık öyle bir şey olmayacak. Gayet geçmişteki bütün sorunlar da kökten temizlenmiş olacak. O yüzden ben çok olumlu buluyorum basılmasını. Tabii eskiden elinde kalanlar da kıymetini bilsinler. Tabii ki tarihin verdiği bir ona artı bir değer olacaktır gün geçtikçe. Muhafaza edebilirlerse eskiden basılmış reşat altınları saklasınlar. Mümkün olduğu kadar bozdurmasınlar.
Başkanım tabii taleple doğru orantılı olarak ikinci baskı denilen sonradan basılmış ürünler de oluyordu. Darphane'nin basmadı ama bu tür ürünler de olabiliyordu. Onlarla ilgili bundan sonra nasıl bir süreç işleyecek acaba?
Ya tabii şimdi ben onu biraz önce niza olarak belirttim. Hani ikinci olarak tabir etmedim de evet, bu tip şeylerin önüne geçilmiş olacak. Yalnız bizim tabii Darphane'den bazı beklentilerimiz var. Bunu basmaları çok güzel ama bunları böyle daha orijinal bir şekilde, ambalajlı bir şekilde satmaları gerekiyor bence. Veya buna benzer tedbirler olması gerekiyor. Filigramlar yapılması lazım ya da belli barkodlu sistemlerde bir takım teknik unsurlarla bunların Darphane tarafından basıldığını belirten bir ambalajlama sistemi olursa bizim için daha kolay olacak. İleride bunların da İkincilerinin yapılmasının önüne geçilmiş olacak bir takım bazı şeylerle. Bu gibi tedbirleri de almaları lazım. Özellikle yine darphanemiz, hazinemizin daha doğrusu Hazine Bakanlığımızın yaptığı bir çalışma var bununla ilgili. Bu ikincileri yapanların cezalandırmalarıyla alakalı kanunların değişmesiyle alakalı iyi bir çalışma var. İnşallah o da hayata geçtiği zaman bunlar birbirleriyle entegre olmuş olacak. İkinci bir unsur daha var. Rekabet grubuna takılıyor aslında bu. Normalde devletin bastığı bir ürünün rekabet kuruluna takılmaması icap eder. Çünkü tekel ürünlerinde mesela bunlar takılmıyor. Benzeri ürünlerde takılmıyor. Altına gelince rekabet kuruluna takılıyor. Burada bir fırsat eşitliği yok. Tam tersine bir fırsat eşitsizliği var. Darphane bu bastığı altınların satış bedellerini de belirlerse bizim için çok iyi olacak. Satıcıyla tüketici arasındaki bütün sorunlar ve engeller de ortadan kalkmış olacak. Yani bizim darphaneden böyle de bir beklentimiz var. En azından kendi sattığı ürünlerin satış fiyatlarını da belirlesin. Devlet bunu birçok üründe yapabiliyor. Altın da kıymetli bir maden. Fiyatı belli olmadığı zaman ucuz fiyatlar oluyor. Ucuz fiyatlar olduğu zaman da işte böyle taklit giriyor, merdiven altı giriyor. Buna benzer sorunlar giriyor. Orijinal ambalajında, orijinal fiyatıyla satılmasını da sağlarlarsa biz hazinemize, hükümetimize, darphanemize müteşekkir olacağız.
Başkanım az önce değindiniz tabii bununla ilgili bir herhalde yasa çalışması mı var? Özellikle cezalar daha mı ağırlaştırılacak? Nasıl olacak? Ne öngörülüyor acaba?
Evet, kalpazanlık suçuyla benzer suçlara eşdeğer tutacaklarını Sayın Darphane Başkanımız bize iletmişti daha önce başkanlarla yaptığı yine böyle bir Zoom toplantısında. Biz onu dört gözle bekliyoruz.
Yani bu özellikle bu işi yapanlar, ikinci baskı denen olayı yapanlar kalpazanlarla aynı cezaları alacaklar. Bu düzenleme hayata geçerse bunu anlıyoruz.
Hatta daha ağır olacağını söylediler Mustafa Bey. İnşallah öyle bir şey olur, caydırıcı bir ceza gelir.
Başkanım tabii siz de belirttiniz bu diğer ata liralarda, çeyrekte de olabiliyor zaman zaman bu ikinci baskı. Onunla ilgili de yani vatandaşımıza mı görev düşüyor, onların mı dikkat etmesi lazım, kuyumcularımızın nelere dikkat etmesi lazım?
Yani şimdi bunun <laughs> ayarı düzgün olması birinci esas. Onun dışındaki orijinal veya olmadığını ayırt etmek çok zor. Çoğu kuyumcu arkadaşlarımız ayırt edemiyor. O yüzden vatandaşlarımızın bu konuda kendi güvendiği, güvenilir, sağlam, tanıdığı, bildiği kuyumculardan alışveriş yapması gerekiyor. Bunun dışında yapabilecekleri başka bir konu yok.
Hı hı. Çok zor tabii ayırt etmek.
İşte bu konuda dediğim gibi eğer orijinal bir paketlemeyle sabit bir fiyatlamaya geçilmediği müddetçe Burada en çok vatandaştan ziyade kuyumcularımız mağdur oluyor.
Hı hı. Başkanım tabii.
Dedikleri zaman aynı fiyattan alıyorlar kuyumcular. Ama süreç içerisindeki yaşanan olaylarda mağdur olan bizim perakendeci ve toptancı kuyumcularımız oluyor. Burada biz vatandaştan daha çok mağdur oluyoruz. Onun için bu konunun üzerine Darphane'nin çok ciddi şekilde çalışması lazım.
Hı hı.
Hazine Bakanlığımızın biraz daha eğilmesi lazım. Ve hızlı eğilmesi lazım.
Evet.
Çünkü çok yükseldi altın fiyatları.
Hı hı.
Art niyetli insanların önüne geçmek çok zor. Bu bütün ürünlerde böyle. Bu ürünlerde daha da önemli. Çünkü bu sirkülasyonu çok olan ürünler bunlar.
Evet. Ve diyorsunuz ki fiyat da darphane tarafından belirlenmeli. Çeyrek fiyatı, yarım fiyatı ve ona göre bir tek fiyat uygulaması olması gerekiyor. Bu da çok problem yaşanan bir konu. Başkanım özellikle tabii şeyi de sormak isteriz. Yaz ayları geldi ama tabii düğün sezonunun açılmasıyla birlikte hareketlilik bekleniyordu ama beklentinin sanki biraz altında kalmış gibi bir izlenim edindik biz bazı illerde, özellikle düğün sezonu beklenene veremedi gibi yorumladık ama Ankara'da durum nedir? Ankara'daki esnaflarımızın işleri nasıl? Onu da size sormak isterim.
Tabii bu yorumlamayı hangi yılla yaptığınızda çok alakalı bu sorunun cevabı. Son 3 yıldır biliyorsunuz pandeminin etkisi altında bir ticaret yapılıyor. Bizim yaz aylarında işlerimizin artmasının ana unsurlarından bir tanesi de gurbetçi vatandaşlarımızın Türkiye'ye geri dönüş yapıp buradan alışveriş yapmalarıydı. Pandemiden dolayı son zamanda yeni bazı ataklar var. Basından da takip ediyorsunuzdur. Bunlar caydırıcı olmaya başladı. Mümkün olduğu kadar seyahatlere çıkmamaya çalışıyor insanlar. Bunun verdiği bir etki var. Bunun yanı sıra altın fiyatı biliyorsunuz dolar fiyatına endeksli olarak 1 milyon lirayı gördü. Tabii şimdi fiyat yükseldikçe talep düşer. Bu ekonominin ana kuralı. Biz de buradaki talep ertelemesinden payımızı alıyoruz mevsimsel olarak. İnşallah dünyadaki genel ekonomi yerine oturduğu zaman bu sorunlar da kalkacaktır. Az da olsa Ankara'da da bu yaz sıkıntısı hissediliyor.
Hı hı. Tabii özellikle siz de
Hafta biraz açılmaya başladı ama yani bu son bir hafta 10 gün içerisinde biraz bir kıpırdanma hissediliyor.
Hı hı. Tabii gurbetçilerin de etkisiyle tabii dediğiniz gibi başkanım pek çok unsur var. Pandemi var. Dediğiniz gibi gurbetçiler rahat bir şekilde gelemiyor. Biraz altın fiyatlarının yükselmesi de düğün alışverişlerini ister istemez herhalde etkiledi. Belki de önceki yıllar gibi artık çok böyle hareketli iş ticaret anlamında belki de yaşanmayabilir tüm dünyada, yani sadece Türkiye ile ilgili değil. Ama genel olarak tabii yaşanan sıkıntılar var. Söylediğimiz gibi başkanım benim sormak istediklerim bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Ben buradan yine bütün meslektaşlarımızın bizi izleyen geçmiş bayramlarını kutlamak istiyorum.
Allah tekrarına erdirsin. İnşallah pandemisiz, daha huzurlu, bol kazançlı önümüzdeki başka bayramlarda da bir araya gelmemizi Allah nasip eder. Bu dileklerim var. Onun dışında söylemek istediğim şu anda başka bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Biz de zaman ayırdınız, bilgilendirdiniz bizi. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi tabii kuyumculuk gündemi değişiyor. Son günlerde Reşat Altın yeniden basılmasıyla birlikte gündeme oturdu diyebiliriz. Kuyumculuk gündeminde konuşulan konulardan bir tanesi. Tabii bununla ilgili Ankara Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Timuçin Sönmez'in görüşlerini aldık ve genel olarak da kuyumculuk sektörünün son durumunu değerlendirmiş olduk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.